Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hamit ve bugün sizlerle baba kaç ay sonra tekrardan YouTube'a geri döndük arkadaşlar. Piyasaya baktık, çok boş salmışız yani, çakal çukal dolaşmış falan filan. Evet arkadaşlar, piyasaya geri döndük, YouTube'a geri döndük, bomba gibi ilerleyeceğiz her gün videolar falan filan. Bu süreçte ne yaptım arkadaşlar? Araya zaten Ramazan falan girmişti, oruç falan vardı arkadaşlar. Onun üstüne dedem yoğun bakıma kaldırıldı, vefat etti. Ondan sonra bayram girdi, bayramdan sonra ehliyet derslerim başladı. Ondan sonra ehliyetimizi aldık arkadaşlar. Baya yoğun bir süreç yaşadım. Bunları da sizle pek paylaşmak istememiştim arkadaşlar. Biraz sizlerden uzaklaştık. Sizleri de özledim. Gerçekten video çekmeyi özlemişim. Şu girişi yapmayı özlemişim yani. Tekrardan karşınıza geldik arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, günlerden perşembe, potuvlar falan filan geldi. Şöyle bakalım hangi potuvlar gelmiş. Şöyle arkadaşlar, özel oyuncular dedik. Milan topları geldi. Oo baba, Shevchenko falan filan var lan. Arkadaşlar bunlar yeni geldi herhalde lan. Milan topları yeni geldi. Potuvlar gelmiş arkadaşlar. Lewandowski var. Şaka var. Sağlam özellikle gelmişler. Şöyle baktığımızda ama çok da yüksek değil arkadaşlar. Fernando Muslera gelmiş. Potuva. Vay anasını.
Hay anasını satayım ya.
Yani ne şaka ne leva işimize yarar buradan. O yüzden yani arkadaşlar buradan top açmanıza benim açmama gerek yok. Belki sizin olabilir, bilemem. Ama Milan topları için top açılır bu arada. Hatta açmayı düşünüyorum şu an mesela, yani açsak mı açmasak mı? Ondan başka da arkadaşlar pek bir şey gelmemiş. Baba Milan'da GULLİT var, Shevchenko var ve Serginho var. Buradan Serginho'yu kesinlikle istemem yani.
Hani seni yani kırmak istemiyoruz ama git yani.
Tercih etmeyeceğimiz bir oyuncu. Arkadaşlar şöyle geri geldik. Piyasaya geri dönmüşken bir de epik çıkarmaz mıyız yani? Bir de baba sekiz yüz altmış M C'miz var yani. Bu hesabımızda satıyoruz arkadaşlar. Hesabı satın almak isteyen olursa bıraktığım Instagram sayfasına gelebilirsiniz. Orada da hesap satımlarımız mevcut arkadaşlar. Yani hesap lazımsa arkadaşlar bizden başka bir yere gitmeyin yani, ayıp edersiniz ona göre. Şöyle bakalım, Shevchenko gerçekten mükemmel bir forvet. Kesinlikle gelmesini isterim. GULLİT kesinlikle gelmesini isterim. Serginho kral bizden uzak dur. Gözünü sevdiğim seni. Sana öylesine bakıyorum bak. Her baktığımız gelseydi biz nelere baktık da giden oldu arkadaşlar diyelim. Şöyle efkarımızı da yaptık. Şöyle arkadaşlar baba efkarımızı yaptığımıza göre yüz MyClub dedik, bir iptal, iki iptal, üç de tıkladık. Gelmezsen mi Teno? Konami yapma bak. Aha bir şeyler patlıyor. Yok hocam gelmedi ya.
Başaramadık abi. Neyi başaramadın?
Hujizen. Baba ben ben bak ben doğulu adamım. Bana gelmez böyle isimler. Bu ne Hujen Mujen. Japon'un tekini verdi arkadaşlar. Yok mu kardeşim bak şöyle bir Gullit'imiz. Adam Malatyalı'ya benziyor zaten. Bir iptal, iki iptal, üç iptal serisinden hocam yolladık. GULLİT baba gelmen lazım. Baba bu ne ya? Baba bu ne ya? Hocam havaya fişek patlatıyorsan tam patlat yani ha. Düğün yani düğünde gibi hissedelim. Halay çekmeye falan, o horon tepmeye oynayalım, bir şeyler yapalım. Bu kim hocam? Oğlum bunların ismi ne biçim lan? Pastillo Siktir lan. Evet arkadaşlar ikide sıfır yaptık. Gerçekten mükemmel ilerliyoruz. Hocam yani Milan'dan da Shevchenko'yu Gullit'i ver be hocam yani. Konami bu kadar cimri olma oğlum ya.
Ben eğer mesela Konami başında olsaydım var ya, Türklere ayrıcalık geçerdim. Her şeyi ortaya karışık arkadaşlar yapıyoruz. Sırf Konami yani bir tane bize epik versin diye. Evet hocam şimdi baktık, şöyle en aşağıya inelim. Hocam baksana hep aşağılardan çıkarmışız. Yakışmıyor ama Konami bir de yukarıdan yolla kral ya. Şöyle ters çevirdik, mers çevirdik, takla attırdık. Rovaşatıyı attırdık arkadaşlar. Zorlu şartlar içinde arkadaşlar video çekiyoruz. Vallahi internetimiz çekmiyor ya. Oğlum bize ne olmuş lan kardeş? Vallahi bitmişiz deyip hocam bir daha tıkladık. Lan bir gelse var ya, o en ummadığım zamanda yok baba yok. Beyaz meyaz bir şeyler hiçbir şey patlamadı ya. Geçelim hocam, atla diyelim. Kim geldi? Zatcak niye? Hocam Zakcak me mak nak niye? Gelmeyin hocam, gelmeyin, siz kimsiniz ya? Tanımadığımız etmediğimiz oyuncular bize geliyor. İnternetimiz zaten çekmiyor hocam, sinirliyiz yani. Şevçenko hocam kral gelsene bak, o kadar piyasaya geri döndük. YouTube'a geri dönmemizin şerefine arkadaşlar bir epik çıkarmamız var ya. Ya başarabilir miyiz bilmiyorum ama gerçekten sekiz yüz elli My Club'ımız var. Biraz az bir My Club ama bakalım hocam, denemekten zarar gelmez. Umut etmeden amacınıza varamazsınız arkadaşlar. O yüzden her zaman hayal ve umut edin.
Sen aklına koyduğun her şeyi başarırsın.
Evet hocam ekran dönüyor. Ulan buradan bir patlatsan. Ya Konami bir patlat oğlum ya. Bir patlat, bir yüzümüz gülsün mü oğlum be. Lan şu var ya arkadaşlar, kaç aydır YouTube'a video çekiyorum. Bir tane epik çıkaramadık lan. Vallahi billahi la, şansımız hiç mi ya haber gitmez ya.
Garibanın yüzü gülür mü amına koyayım?
Adamın videosunu çekiyoruz. Oyunun videosunu çekiyoruz. Konami bize bir torpil geçmesi lazımken adam bize inat var ya, hiçbir şey vermiyor ya. Buradan Mıdıtteno Konami deyip arkadaşlar topumuzu açtık. Gene havaya fişekler patladı. Gene tama tameze tameze. Ya tameze mameze ne oğlum bunlar ya. Allah aşkına arkadaşlar bunlar kim oğlum? Şevçenko gel kralinho. Seni bir daha baktık çıktık. Hocam ondan sonra GULLİT. Oğlum Serginho bari sen gel lan. Vallahi gelmem elme diyordum ama bari sen gel oğlum, elimiz boş dönmesin lan. O kadar epik top açılımı yapıyoruz yani. Ayıp kral. Bir iptal, iki iptal, üç iptal, dört de tıkladık hadi oğlum. Artık gel kralinho bak. Yap bir şovunu. Konami ya oğlum, Konami Allah senin belanı versin. Bir tane yolla lan, bir tane yolla oğlum, bir tane lan. Senden çok bir şey istemiyoruz oğlum ya. Millete tek de veriyorsun. Ya bana gelince var ya ciğerime kadar sömürüyorsun.
Yeter lan yeter!
Enbala Zenzola. Enbala Zenzola. Ayıya benziyor zaten. Bu kim oğlum ya?
Yattır baba.
Vallahi arkadaşlar şöyle bir çık gir yapsak. Bir baba totem motem yapalım, bir şey yapalım, yoksa bu Konami vermeyecek yani. Vallahi iki, iki tane top açma hakkımız kaldı. Lan gider şuradan Levan Meva çıkarırdım daha iyiydi. Giderdin şuradan Nedved falan denerdim yani baba. Bileceği yani bilseydim gelmeyeceğini. Bir iptal, iki iptal, üç iptal. Baba yolla, baba yolla. Hadi oğlum be Şevçenko be. Oğlum forvete çok lazımsın Şevçenko bu hesaba var ya gerçekten. Hesabı birazdan göstereceğim arkadaşlar ama elin zencisini veriyor. Karagümrük'ten bütün atılmış oyuncular buraya geliyor.
Yüz göz olduk.
Hocam tek hakkımız kaldı. Yani arkadaşlar Shevchenko'ya o kadar ihtiyacımız var ki bu hesapta. Ya forvete cuk diye oturur ya gerçekten. Hesapta gerçekten güzel bir hesap yani. Kesinlikle parasının değerini hak eden bir hesap. Baba açtık, serisinden tıkladık. Gelmeyeceğini biliyorum. Yani gelmedi baba ya. Başaramıyoruz hocam. Biz bu top açılımlarda gerçekten cenabetiz yani. Bir tane oyuncu tutturamıyoruz. Olmayınca olmuyor. Zerbin diye bir tane sarışın verdi. Esmer varken sarışın tercih eden de ne bileyim.
Sarışın için dünyayı, esmer için sarışını yakarım. Ama her şeyden önce.
Lionel Messi.
Arkadaşlar başını aldık. Bir bok çıkaramadık. Olsundu diyoruz. Şöyle oyun planı diyelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bak hesap mükemmel. Şöyle bir de max kolektif gücü dizilişimize geçelim. Gördüğünüz gibi burada abi Xabi Alonso'muzu almışız. üç bin altmış altı kolektif güce kadar çıkıyor arkadaşlar hesabımız. Bak forvet hattını görüyorsunuz. Eto'muz var. Baba Eto'o'nun yanında da çok sağlam bir isim yoktu. Gerçekten Shevchenko gelseydi çok güzel olurdu. Yani Morientes var baba yedek forvet olarak gördüğünüz gibi Epic mesela. Yani baba keşke Shevchenko'muz olsaydı. Olmayınca olmuyor be hocam. Arkadaşlar bu hesabımızı satıyoruz Instagram hesabımıza. Dediğim gibi almak isteyen bütün kardeşlerimi Instagram sayfasına bekliyorum. Şöyle hesabın detaylı gösterelim. Van Basten'imiz var yedeklerde. Messi'nin diğer kartları var. Mbappe'nin iki tane potu var. Arsenal paketimiz var arkadaşlar. Onun dışında burada potular bizi karşılıyor. Gördüğünüz gibi hesap sap sağlam. otuz tane E P var. Arkadaşlar var ya, Di Maria'nın en iyi kartıdır. Gerçekten sol açık ve sağ açıkta oyun en iyi kartlarından biri diyebilirim. Çok mükemmel bir kart. Sizde varsa bu, bu oyuncuyu kesinlikle kullanın baba. Yani abinizden size öneridir. Eski legendler falan filan var arkadaşlar. Gerçekten sağlam bir hesap. Aşağıda iniyorum. McTominay var. Benim arkadaşlar bir aralar gerçekten prime oyuncumdu. Yani McTominay forvette var ya bir kafa vuruşları atıyordu. Tanıyanlar tanır, bilenler bilir diyelim arkadaşlar. Eski bir dosta gönderme yapalım. Şöyle arkadaşlar aşağı indiğimizde gördüğünüz gibi hesabımız on numara beş yıldız. İyi kombinimiz böyle. Bombacı Salah'ımız var. yüz altı Messi'miz var. Arkadaşlar ilerleyen zamanlarda bomba videolar sizi bekliyor. Zeyd'in de olsun, diğer kardeşlerim de olsun arkadaşlar videolar gelecek. Çift videolar olacak. Başkalarıyla da video çekeceğiz. Sizlerle de video çekeceğiz. Hesap tanıtım videoları olacak. Klasman videosu çekeceğiz. Baba dünyaya adımızı yazdıracağız, merak etmeyin. Y T Hamit Yıldırım her yere yazdıracağız. Bu ismi arkadaşlar herkes tanıyacak, merak etmeyin. Piyasaya geri döndük. YouTube'a geri döndük. Bizi bomba gibi bekleyin arkadaşlar. Videolarımızı kaçırmayın. Her gün saat beşte arkadaşlar. Okuldan geldikten sonra bizi izlemeyi unutmayın. Bu videomuz da bu kadardı. Milan topları açtık arkadaşlar. Başını aldık. Bir bok çıkaramadık. Elimize kolumuza sağlık. Kendinize bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.